Maytake biliyorsunuz Çin ve Japonya'da kansere karşı kullanılıyor. Maytake ile ilgili Çin'de 400 klinik araştırması yapılmış. Japonya'da 105 klinik araştırması yapılmış. 10 binlerce insan üzerinde denenmiş. Her türlü kansere karşı etkili. Birleşiminde beta glukan ve türevleri var. Beta glukan ve türevlerini ne olarak biliyoruz? Beta glukan türevleri nötrofil, bazofil, azofil mesela bunları ne yapıyor? Harekete geçiriyor. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Şimdi nötrofil ne yapıyor? Süper oksijenli elektrikli su üretiyor. Aklınıza gelen bu süper oksijenli elektrikli su her türlü mikrobu yok ediyor. Doğal antibiyotik. Dünyanın en doğal en etkili antibiyotiği. Hipoklorüz makinesi var. Biz de üretiyoruz. Ama insan hücresi bunu üretiyor. Burada maytake aldığınızda beta glukan türevleri nötrofili harekete geçiriyor. Bağışıklık sistemini. Killer selin denilen öldürücü hücreleri harekete geçiriyor. Makrofaj, fagositleri harekete geçiriyor. Ezofilleri harekete geçiriyor. Bazofilleri harekete geçiriyor. B hücresi, T hücresi. Sistemi harekete geçiriyor. Kanseri yok ediyor. PubMed'de geniş bilgi var. Türkçe okumak isteyenler için bitkiseltedavi.net'te de ayrıntılı bilgi veriyoruz. Evet, akciğer kanseri, karaciğer kanseri vesaire vesaire bütün kanser türlerinde tedavi denemeleri yapılmış. Wu ve ekibi, Zhu ve ekibi falan filan. Kao ve ekibi. Detaylı bilgi var. Nasıl etki yaptığı, şeker hastalığına karşı etkili olduğu, yüksek tansiyonu önlediği, çok ayrıntılı bilgi. Hiperlipidemi yani kandaki kolesterol lipid trigliseridin yükselmesine karşı etkili olduğu, bunları ortadan kaldırdığı belgelenmiş. Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan araştırmalarda AIDS ve hepatit B'ye karşı etkili olduğu belgelenmiş. New York Tıp Fakültesi'nde yapılan araştırmalarda moleküler uroloji, prostat kanserine etkili olduğu belgelenmiş. Tıbbi Besin Gazetesi'ne göre kanser hastaları tedavi edilmiş, makrofajı harekete geçirdiği vesaire vesaire anlatıyor. Çin'de maytake mesane kanserine karşı etkili olduğu belgelenmiş. Mesane kanseriyle ilgili çalışma yapılmış. Principal Particle of Pediatric Oncology isimli kitapta göğüs kanserine, akciğer kanserine karşı etkili olduğu yolunda güzel. George Mason Üniversitesi yapılan araştırmalarda makrofajı T hücresini B hücresini harekete geçirdiği ve antikanserojen, antimutajen vesaire vesaire özellikleri belgelenmiş. Yine Amerika Birleşik Devletleri'nde Agaricus vesaire vesaire birçok araştırma yapmış kanser. Yine 2008 yılında Amerikan Kanser Birliği raporlarında karaciğer kanseri ve diğer kanser türlerine karşı etkili olduğu vesaire. Maytake. Bizim üretmiş olduğumuz maytake, maytake ekstraktı, zerdeçal ekstraktı, geven ekstraktı, beta glukan, kortisep, Japon madıma, nar kabuğu. Bunların hepsi kansere karşı etkili olan bitkilerin ekstraktı artı bor, çinko, magnezyum meselesi için. Maytake bakalım PubMed'de ne yazıyor? 460 klinik araştırması var diyor. Evet, kansere karşı etkili olduğu belgelenmiştir. Antikanserojen özellikleri belgelenmiştir diyor. Polisaharitler yani beta glukanlar içerir diyor vesaire vesaire.